Kılıcımı görüyor musun? Ölümün bundan olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün yeni bir seri, yani aslında değil, biraz değişiklik olacak. Şimdi anlatacağım hepsini. Bugün sıfırdan Challenger oynamaya çalışacağız. Yani Challenger'a amacım Challenger'a çıkmak olacak ve aynı zamanda şu an aatrox birincisi değilim. Biliyorsunuz ön- önceden birinciydim. Tekrardan birinciliği almak için sıfırdan kasacağım. T R birinciliğini, hatta yapabilirsek dünya birinciliğini deneyeceğim. Tek başıma oynuyorum. Bir prem yok. Tek başıma oynayacağım. Şu an ee, yerleştirme maçlarının böyle yedinci ya da sekizinci maçındayım, bilmiyorum. Ekrana koyarım zaten onları. Karşımda da zaten Elo böyle gold Elo'dur falan. Şu an ama karşımda sekiz yüz K fiddlesticks var. Lulu şu an niye burada bilmiyorum. Biraz değişik. Hop, okuyor ne ya? Ee, değişik. Lulu'nun burada olması garip. Karşımda sekiz yüz K fiddlesticks var. Benim, ben size Fiddlesticks'i zaten göstermek istiyordum. Ben kendim de oynayacağım bir video yapacağım. Ama karşıma da bu Fiddle'ın nasıl olacağını, Fiddle nasıl bir şey, neden top lane'de kuvvetli görmenizi istiyorum. Fiddle top lane kuvvetli tank Fiddle oynuyorsunuz. Ben zaten bunun videosunu çekeceğim. Siz dert etmeyin. Şimdi Fiddle'a karşı nasıl oynamamız gerekir biraz onlardan bahsedeceğim. Fiddle top lane'in kuvvetli olmasından olmasının sebeplerinden biri Fiddle çok rahat bir şekilde can çalabiliyor. Ama şu an Fiddle E'ye başladığı için benim ona saldırmam lazım. Ee, W açtığı zaman da Fiddle, Fiddle'ı Q'muz ile, Q'muz ile zıplatıp onun W'sini bozmamız lazım. Yoksa kaybederiz büyük ihtimalle. Bir de zaten cellat alacağım direkt. Çünkü gerçekten bela bir şey. Fear'ı var vesaire falan. Rahat bir şekilde lane'de kalabiliyor. Sustain'i çok fazla. Bir de e, musibet iksiri almış. O yüzden biraz şey. Şimdi W açacak. Gördüğünüz gibi canı eşitledi ve W'si çok hızlı şekilde geliyor Fiddle'ın. Bakın gördüğünüz gibi doldurdu sürekli. Sürekli tak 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 böyle doldurabiliyor. Bu yüzden minyonlar arasında savaşmak Fiddlesticks ile gayet zor. Şimdi şöyle bir şey yapmak lazım. Ignite var. Aa, tamam, flash'ını aldık onun. Şimdi şöyle güzel bir şey var. Bu arada E'sini ölürüz. E'sinin range'ini bilmek lazım. Q E yapıp öldürmeye çalışacağım. Tamam, E'yi açtım. Minyonlardan can doldurmasını istemiyorum asla. Şu an o base atacak büyük ihtimalle. Bakalım. Flash'ını aldık. Onu biliyoruz. Şu an şöyle bir ward atalım. Aha, ward'dan gözüktü. Tamam. İşte şu ward sayesinde kestik güzel bir şekilde. Şimdi hemen base'liyorum. Fiddlestick zaten teleport atacak. Burada minyonları kaybetsin diye hiç minyonları restlemeye çalışmıyorum. Hemen şey yapıyorum. Geliyorum. Şimdi buraya teleportumuzu atıyoruz. Eğer teleportlamazsa bilin ki lane'i bitecek. Çünkü burayı donduracağım. Şöyle birazcık keselim. Tamam.
Ha, teleportu yok bunun zaten. Nasıl teleport atıyor? Ignite var. Çok iyi, çok iyi. Şimdi aklıma geldi. Allah Allah. Çok iyi. Burada da lane'i böyle donduracağız. Fiddlesticks de burada patlayacak. Minyonların arasında Fiddle'a karşı savaşmak gerçekten mantıklı bir hareket değil. Çünkü çok fazla can dolduruyor. Bayağı fazla can dolduruyor. Ve Q'muz ile şey yapmamız gerekiyor. Onun W'sini bozmamız gerekiyor. Yoksa sıkıntı çıkarıyor. Ben bu Fiddle topun ne kadar güçlü olduğunu bir videoda göstereceğim size. Benim de Fiddle oynadığım bir videoda. Gerçekten kuvvetli. Böyle küçümsenmeyecek bir şekilde kuvvetli. Ama şu an dediğim gibi ben biraz nasıl oynanacağını biliyorum. Ve karakterim ona karşı birazcık kuvvetli. Sebebi W'sunu çok rahat bir şekilde bozabiliyorum. O yüzden biraz sıkıntı çıkacak Fiddle için. Fiddle'ın ama lane verse bile oyunun ilerleyen safhalarını ultisiyle beraber gerçekten kuvvetli oluyor. Çünkü Fiddlesticks şu an kuvvetli bir karakter. Zaten full tank gidecek Fiddle'da. Göreceksiniz. İlk başta e, şey alacak büyük ihtimalle. Donmuş yürek alacak büyük ihtimalle. Ondan sonra da şeye gidecek. Şimdi ben burada altı olacağım. Burada güzel bir komboya şey yapabilirim. E, Fiddle bana fear atacaktır ama. Bir base'ye daha. Evet. Güzel bir şekilde kestik. Şimdi hemen bunları iteceğiz. Buradan sonra da zaten plate milate alırız. Gördüğünüz gibi her şeyi zaten planlamıştım. Belliydi dedim zaten. Fear atacak. Fear attığı zaman W tutturduğum zaman zaten kaçamıyor. Problem yok şu an o yüzden. Karşı Lee Sin üçe bir oynuyormuş. Bizim mid lane biraz kötü. Bakalım. Şimdi Fiddle gelecek, bir W atacak buraya. Bütün canını geri toplayacak. O yüzden W'si bitmeden Q atıyorum Fiddle'a. Aa! Neyse, sıkıntı yok. Okey. Hiç problem yok. Canını dolduramayacak. Bekleyeceğim şimdi, minyonları hiç ittirmeyeceğim. Bakalım. Aha, öldü. Woohoo! Çok iyiydi. Güzel bir şekilde oynuyoruz. Eminim bu sekiz yüz K Fiddle'a hiç böyle bir karşısına adam gelmemiştir. Lee Sin geldi. Q'sunu yemezsek sıkıntı olmaz. Tamam. Şöyle bir E'mizi atalım da Q'yu yemeyelim. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok. Hemen buraya itelim. Güzel bir şekilde. Q'sunu yeseydik bu arada ölürdük.
Ha, bir de plate alacağım. Çünkü çok az kaldı kulenin canı. Tamam. Şu an kırk minion civarında bir fark attık Fiddlesticks'e. Fiddle altı olduktan sonra ama biraz sıkıntı olabilir. Ha, can çalmasını istemediğim için alacağım yine de eşyayı. Tamamdır. Şu satalım. Şuna çevirelim. Devam edelim. Şu an güzel bir şekilde gidiyoruz. Zed de toparlamaya başladı. Şu an güzel. Bugün ee, bu videoyu izledikten ya bir ya da iki gün sonra da Top Lane serisine devam edeceğim. Doktor Mundo ile devam edeceğiz. Buna kısa bir ara vermiştim. Ama devam edeceğiz. Bunu West'ten T R'ye geçirdim. T R'den devam edeceğim artık. West'te çünkü internet değişikliği olduktan sonra biraz pingim oluyor. O yüzden video şeyi yapamıyorum. T R'den devam edeceğiz artık. Hem de T R aatrox birincisi olmaya çalışacağız seride. Sadece aatrox oynamayacağım ama. Başka karakterler de oynayacağım. Mesela aatrox banlandı diyelim. G P oynuyorum, sallıyorum. Aynı zamanda iki karakteri birden birinci olmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak? Yapabilecek miyim? Tekrar birinci olabilecek miyim? Ya da ne kadar ligle, ne kadar üst liglere çıkabileceğim. Bizim middekiler öldü. O biraz sıkıntı oldu. Böyle lane'imizi şey yapalım. Fiddlesticks nerede bilmiyorum. Ee, A F K olacağını sanmıyorum hiç. A F K olacak kadar dövmedik adamı. Fear'ladı. W attığı anda bozacağız. Çünkü can çalmasını istemiyoruz. Yoksa oldukça fazla lane'de kalır. Ve Fiddlesticks W'yu bitirdiği zamanlarda W cooldown'u azalıyor. Bunu yapmasını istemiyoruz. Fiddle şu an base atıyor. Base attırmayacağım ona. Tamam, çok güzel. Bu arada Fiddle'ın flash'ı geldi. Fiddle şurada olabilir ulti kullanmak için. Biz bir S S'imizi verelim. Belki de base atıyordur. Lane'imizi itelim. Çünkü Sejuani vadinin alametini alıyor. Biz de aynı zamanda buradan plate alalım. Evet. İkisi berabermiş. Güzel oynadılar. Şöyle yapalım. Ah, son anda iyi dodge attı. Ah! Ah, onu tutturmam lazımdı ya. O benim çöplüğüm işte. Bu benim kötülüğüm. Yani ona nasıl vuracağız?
Ölmedim. Uh! Evet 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 çok iyi. Çok iyi dive. Çok iyi dive. Ellerine sağlık yani. Çok iyisin. Ha, Vladimir geliyor gibi büyük ihtimalle. Salıyorum burayı. Riske atmak istemiyorum. Üzerimde altı yüz gold var gördüğünüz gibi de Vladimir geliyor zaten. Ee, şöyle bir şey yapalım. Gel gel. Hiç sıkıntı yok. Senin arkana geçeceğim. Çok güzel. Bunu da çok güzel bir şekilde kestik. Ignite'ını da attı zaten. Çok iyi. Gördüğünüz gibi böyle bir build yok bu arada söyleyeyim. Ee, dikenli yelek, Fiddlesticks diye bir şey yok. Adam şu an sekiz yüz k ama böyle bir build'e gitmesi bana sorarsanız yanlış oluyor. Hiç gerek yok. Ignite'le oynamak da bana sorarsanız yanlış. Ignite'le oynamaya hiç gerek yok. Ah ah konuşurken konuşurken geç kaldım. Lulu lulu lulu. Oğlum kafasını yardım lan. Aa çok iyiydi. Puf. Fortune geliyor. Şimdi base diyorum ben. Biraz daha erken görmem lazımdı. Ben erken görseydim Miss Fortune ölmeyecek büyük ihtimalle. Neden botta kalmadım onu da söyleyeyim. Çünkü ay neden ben botta kalmadım? Benim bot lane'imi topa yollamadım. Ejder çıkacak. Fiddle şimdi orada. Benim base atmam gerekiyordu. Bakalım. Toptan gerekli pressure'ı, baskıyı oluşturabilirsem hiç sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama Fiddle'ı göre göre de orada ölürlerse sıkıntı olur. Çok iyisiniz. Şimdi orayı oynarlarsa Vladimir olmadığı için belki yenebilirler ama Fiddlesticks'in ultisi eğer blind'dan yani görünmeden atarsanız fear atıyor herkese. Eğer öyle atarlarsa bizimkilerin yeneceğini ben çok fazla düşünmüyorum. Vladimir büyük ihtimalle botu izliyordu. Ben ilk başta Vladimir var sandım karşımda ama Fiddle görünce şaşırdım. Yani en azından bu düşük elo'da Fiddle top lane'in olmasına şaşırdım. Vlad'ın geleceğini düşünüyordum. Öldü. Vay be. Öldü şimdi ama. Tamam. Uf. Bizimkiler de çok güzel, çok güzel iş çıkarıyor. Zed güzel.
Ben düşük elo'lardayken, yani bundan altı sene önce falan. Şu an oynadığım Elo Gold. O zamanlardayken böyle kule tanklamadır falan şey yok. Gerçekten düşük elo eskiye göre işte düşük elo değil bana sorarsanız. İnsanlar oyunu öğrenmeyi, oyunu oynamayı öğrendiler. Yani bana o hareket bir gold şeyin yapacağı bir hareket gibi gelmiyor. Yani ben küçük görmekten dolayı söylemiyorum bunu. İnsanlar oyunu öğrendi. Gold bile bu şeyi yapabiliyor demek istiyorum yani. Amacım kötü bir şey değil. Şaşır. Ben her seferinde düşük elo'da oynadığımda şaşırıyorum. Hmm, Vladimir'e geliyorum. Şimdi yandan W atmanın hiçbir avantajı yok. Bunu söyleyeyim. Dedes alacağım. Kili ben zaten yeteri kadar feedliyim. Kafasına bir tane vurayım. Gitmesin. Zed vuramadı ya. Zed vurabilseydi ölecekti zaten. Bota gidelim. Botu şey yapalım. Bottan ekmek çıkmayacak gibi gözüküyor. Ben en iyisi bir base atayım. Eşyamı alayım. Geleyim. Teleportum olsaydı söyleyeyim yani bunları bu durumlarda. Teleportum olsaydı kesinlikle atardım. Çünkü ben bizim takımdaki en kuvvetli kişiyim. Ve benim teleportum bile sadece teleport atmam onları korkutur. Ee, bakıyorum. Görünürde kimse gelmiyor. İtecek beni. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır ya. Neden hayır dedim onu da söyleyeceğim şimdi. Hayır dememin sebebi tamamen. Uuu, işte bu fena bir şey ya. Ha, Lulu şöyle söyleyeyim sana, o kadar feed olsam bile Vayne oyunu taşıyayım. Maalesef ki öyle. Aslında topa teleport atıp pentam alsam. Onu da az önce düşündüm ama şey yapasım gelmedi. Karşının late'i bizimkinden daha iyi. Hmm, sadece karşısında Lee Sin gibi late'i düşen bir karakter var. Ama Vlad ve Vayne gibi iyi karakterleri var. Üstüne bir de Fiddlesticks gibi güzel C C'si olan bir karakterleri var. O yüzden biraz sıkıntı olacağını düşünüyorum. Oyunu erken bitirmekte fayda var. Ben, benim de late'im zaten çok da kuvvetli değil. O yüzden... Bu ne lan? Niye atamıyorum ben buradan? Rezalet çöp. Hah.
Vladimir'in flash yok. İzleyelim. Dakika yirmi beşte gelecek. Kaç, ka, ka, ya çaldıracağını biliyordum onun ya. ya. Ama smite yokmuş, tamam o zaman. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Smite yok. Sıkıntı yok. Çünkü smite yokmuş adamın. Yani orada ne yapabilirdi? Lee Sin'e stun atacaktı. Stun attıktan sonra hızlıca kesecektik. Acaba oo, bayağı vurdu. Ah. Ay, ama öldün kanka ya. R'ledi. Ben oraya koşmaya çalışıyorum. Ha, Lulu'nun ultisi var, ona güveniyorum. Şu an atması lazım ama ultiyi. Ona W atmaya gidecek. Güzel. Güzel bir şekilde şey yaptık. Hallettik. Vayne falan doğru oynadılar aslında ama çok feed'iyim ya. E, öldün kanka. Ben base'liyorum. beş bin üç yüz param var. Teleportluyorum çünkü şu an çok öndeyiz. Ee, bitirebiliriz. Bitirebilecek gücümüz var. Ee, gelelim bunu da keselim. O kadar şey yaptık. Bir penta atamadım ama maç. Güzel. Bitirelim ya. Gelin direkt bitirelim. Exhaust yemeseydim Yuumi'yi öldürecektim de. Bitirelim bitirelim. Öleceğim yoksa çünkü burada.
Huh, çok güzel bir oyundu. Gerçekten. Bence seyir zevki yüksek bir oyundur. Bakalım ne kadar vurmuşuz. Ben Onur'u hmm, Sejuani atacağım. Bence fena bir jungler değildi. Şu an yedi win'im var, bir lose'um var. sekizinci maçtaymışım. Şu an bronz birim. Devam edeceğim buradan. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.